İmza tasarımımız olan Su yolu kolyemizi dört farklı boy seçeneğiyle sizlere sunuyoruz. Modelimizin elinde sırasıyla gördüğünüz dört milim, üç milim, iki milim ve süzme su yolu modellerimizdir. Bu tasarım size tek bir kolyede iki farklı kullanım imkanı sunar. İster uzun, ister kısa takarak görünümünüzü kıyafetinize ya da günün ruhuna göre değiştirebilirsiniz. Klipslerde geliştirdiğimiz yeni bir sistem sayesinde gevşeme sorunu olmadan her zaman kusursuz bir duruş sergiler. Aynı boy seçenekleri bilekliklerimizde de mevcuttur. Böylece hem uzun hem kısa kullanım imkanı sunar. Ve bu eşsiz kombini tamamlamak için her taş boyutuna uygun küpelerimiz de satışa sunulmuştur. Her taş ustalıkla yerleştirilmiş, her detay titizlikle düşünülmüştür. Yıllar içinde ilmek ilmek işlenmiş, zarafet, ışıltı ve incelik bu tasarımda hayat bulmuştur.